Merhaba arkadaşlar, yeni videoyla yine karşınızdayım. Bu videomda da size John Steinbeck'in Gazap Üzümleri adlı eseri hakkında bilgi vermek istiyorum. O eserin tanıtımını yapmak istiyorum. Esere gelmeden önce John Steinbeck hakkında biraz isterseniz, dilerseniz bilgi vermek istiyorum. John Steinbeck ABD'li, Amerikalı bir yazardır. 1800'lerin sonunda doğmuştur ve 1900'lerin ilk çeyreğinde daha çok damgasını vurmuştur dünya edebiyatına. Ve genelde arkadaşlar eserleri böyle fakirliği, işçiliği, işte bu ezilen insanları, yoksulluğu, ekonomiyi, ailelerin yıpranmasını, toprağı, toprak işçiliğini, çiftçiliği, yani bu tip konuları genelde ele almıştır arkadaşlar. Şimdi eserimize gelecek olursak, Gazap Üzümleri adlı eser, sizler de tarihten çok iyi bilirsiniz arkadaşlar. Dünyanın belki de bilinen ilk ekonomik buhranıdır o. 1929 ekonomik buhranı, ekonomik krizi vardır. Tüm dünya etkilenmiştir bu krizden. Yani 1-2 yıl kadar sürmüştür ve gerçekten tarihte daha önce yaşanmadığı için insanlar önlem dahi alamamıştır. Yani tüm dünyayı etkilemiştir. Öyle olunca da birçok insan işsiz kalmıştır, fabrikalar durmuştur, paralar değersizleşmiştir. Alım gücü azalmıştır insanların. Dediğim gibi arkadaşlar, eserin ana hatlarıyla ana konusu 1929 ekonomik buhranındaki insanların o yaşadığı sıkıntıları anlatıyor. Şimdi eserde birden fazla aile var ama en önde de bir tane aile var. Yani o aile merkezli diğer aileleri de anlatıyor aslında. Şimdi o dönemde arkadaşlar insanlarda şu varmış. O ekonomik sıkıntılardan dolayı ABD'de insanlar yürüyerek hani eşyalarını hayvanları yükleyerekten başka yerlere iş için, hani iş umuduyla başka topraklara gidiyorlarmış. Yani burada da dediğim gibi bir tane ailenin iş bulma ümidiyle, iş bulma umuduyla, arzusuyla yapmış olduğu yolculuğu anlatıyor. Yolda giderken ölen oluyor, yaşlıların bazıları ölüyor. İşte açlık çekiyorlar, susuzluk çekiyorlar, hasta oluyorlar. Yani o tüm psikolojik boyutlarıyla ele alıyor, diğer işçileri ele alıyor. <clears throat> Şöyle düşünelim arkadaşlar. Mesela siz bir bölgeye iş bulma umuduyla giderken yolda o bölgeden gelenlerle karşılaşıyorsunuz. Onlar diyor ki biz o bölgeden geliyoruz, orada iş yok, toprak yok, daha önce gidenler gitmiş, sakın gitmeyin falan diyorlar. İşte bu aile tüm bunlara rağmen gene de ısrarlı bir şekilde o bölgeye, o tarafa gitmek üzerine yoğunlaşıyor. Dediğim gibi yolda bu işçilerin göçlerini, bu işçilerin sıkıntılarını, iş bulmaya gidenleri, gidip de geri dönenleri, yolda ölenleri, açlığı, sefaleti, bunları muazzam bir şekilde ele alan bir eser. Tabii bunun yanı sıra gene kısmen küçük küçük de olsa böyle bir aşk hikayesi diyebileceğimiz şeyler de var. Tabii çok fazla değil ama hani ufaktan böyle yazarımız değinmiş. Dediğim gibi 1929 ekonomik buhranını eğer iyi anlamak istiyorsak, çünkü 1929 ekonomik buhranının çıkış noktası, çıktığı yer ABD'dir, Amerika'dır.
Hani nedenini, sonuçlarını, niçinini iyi anlamak istiyorsak bu eser bence okumamız gereken bir eser. Ben bu eseri okumanızı sizlere tavsiye ediyorum. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Umarım yeni videolarımda yine karşınızda olurum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.